Elektrikli araçların yaygınlaşması ve artan enerji depolama ihtiyacı bu alandaki yatırımların sayısını artırıyor. Bu ihtiyaca yanıt vermek amacıyla Türkiye'deki batarya yatırımlarına bir yenisi eklendi. Bu kapsamda, dünyanın önde gelen enerji depolama sistemleri üreticisi ile Türk mühendislik ve Ar-Ge üretim gücü birleştirildi. Arı Batarya ve Enerji Depolama Teknolojileri firması ile Birleşik Arap Emirlikleri'nden Infusion Solar Enerji Sistemleri, Ankara'da batarya teknolojilerine yönelik 37 milyon dolarlık yatırımı hayata geçirecek. Yaklaşık 200 kişinin istihdam edileceği Infusion Energy Türkiye, süper kapasitör batarya üretimine ve enerji depolamaya odaklanacak. Lityum iyon bataryalar 55 santigrat derece sıcaklığa kadar çalışabilirken süper kapasitörlerde bu seviye 85 dereceye kadar çıkıyor. Lityum iyon bataryaların 4000 cycle dolma boşalma ömrüne karşılık süper kapasitörlerde bu sınır 1 milyon cycle'a ulaşıyor. İki ürün grubunun çalışma ve raf ömrü de önemli oranda ayrışıyor. Diğer kapasitörlerin 5 yıllık çalışma ömrü, süper kapasitörlerde 25 yılı buluyor. Süper kapasitörlerde raf ömrü de 45 yıla kadar çıkıyor. Süper kapasitör, hafif bir yükle yoğun enerji elde etme konusunda da önemli bir imkan sunuyor. 1 kilogramlık lityum iyon batarya ile 140 wattlık enerji sağlanırken, 1 kilogramlık bir süper kapasitörle 400 wattlık enerji elde edilebilecek bir depolama sistemine ulaşılıyor. Süper kapasitörler, telekominikasyon, otomotiv, savunma sanayi, bilişim başta olmak üzere enerji depolamaya ihtiyaç duyulan tüm sektörler için önemli bir imkan sunacak. Üretilecek süper kapasitörler otomobil, ani güç değişimi olan iş makineleri ve kamyonlar, insanlı ve insansız hava araçları, deniz araçları, bilgisayarlar gibi birçok araç ve üründe kullanılacak. Arı Batarya ve Infusion Enerji, süper kapasitör yatırımının devamına yönelik olarak araç dönüşüm sistemi çalışmalarına da başladı. Forklift ve iş makineleri öncelikli olmak üzere, araç dönüşüm sistemleri geliştirilerek halen kullanılmakta olan araçlar süper kapasitörle çalışabilir hale getirilecek.